Kendi sıfır, kendi kaybetti. Örgülerimde her zaman için organik olan ipleri tercih ediyorum. Çünkü çocuklarımız çok değerli. Özellikle prematüre bebeklerimiz için anti-pilling ipleri tercih ediyorum. Amigurumi biliyorsunuz artık annelerin vazgeçilmezi, uyku arkadaşları, oyun arkadaşları, dekoratif olarak onlar da yine benim üretimimde. Amigurumilerde çok çeşit var. Annelerin talepleri üzerine istenilen ölçülerde, istenilen büyüklükte ve istenilen amaçta örgüleri yapıyorum. Aynı zamanda bebek kıyafetleri, tulumlar, battaniyeler, prematüre bebeklerimiz için minik yelekler, minik patikler, onlara kıyafet bulmak biraz zor oluyor. Ben hobi odamı öncesinde ufak birkaç raf iple başladım. Daha sonrasında çokça büyüttüm. Şu an kocaman bir hobi odam var. İplerle dolu, malzemelerimle dolu ve ben virüs günlerini hobi odamda geçiriyorum. İstediğim her şeyi örmek, elimin altında olması iplerimin çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde üretmeye devam ediyorum. İnternetten siparişlere yetişemiyorum. Kargolu adres bilgilerini bana verdiklerinde hemen üretimi yapıp en geç bir hafta içerisinde teslimat yapıyorum. Özellikle bebek ürünlerine yetişemiyorum siparişlerimde. Anneler tabii ki bebeklerine daha çok önem veriyorlar. Pandemi sürecinde daha fazla örmeye, daha fazla sipariş yetiştirmeye başladım. Örgü başlı başına bir terapi. Yani özellikle panik atak hastaları için, özellikle antidepresan kullananlar için doktor tavsiyesidir örgü. Ve örgüyü şöyle hemen söyleyeyim. Asla ve asla sadece kadın işi değildir. Çok güzel erkek arkadaşlarımızın da örgüleri var ve çocuklarımız 7'den 70'e herkes rahatlıkla örgü örebilir. Annelerden ricam, lütfen çocuklarınıza örgü örmeyi öğretin.
Gel. Hoş durmadım. Gel gel. Ciddi anlamda farklı bir dünya. Sizlere civcivimle merhaba diyorum. Civcivimi çok severek ördüm. Organik olması, çocuğun rahatlıkla oynayacak olması, aynı zamanda odasında dekoratif olarak kullanılacak olması benim için önemli olan. Her zaman için örgülerimde kaliteli malzeme kullanıyorum ki çocuklarımız da zarar görmesin ve el emeğimiz çok değerli. Görüyorsunuz civcivim benim boyumda. Çok çok severek ördüm. Eğer örmek isterseniz sizlere de yardımcı olurum.